Hepinize merhaba arkadaşlar, ben JustMo0n. Yanımda Moldover, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi CraftRise'de o oynayanlar bilir, yeni oyun geliyor. İsmi Survival Ametist. Ben bunun hakkında bilgi vereceğim. Birinci partta ayrıntılı konuşalım. Hemen birinci parta dönelim. Hop, birinci parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Selim Moldova alacağız mı? Alacağız ama. İyi, iyi. Arkadaşlar aleykümselam yazmaya gerek yok. Tamam. Arkadaşlar <clears throat> tamam, nice. Ee, arkadaşlar Survivor oyunu geliyor bildiğiniz gibi Ametist. Arkadaşlar King Kong'la alakası olmayacak. Mesela örnek vereyim. Tesla, Okçu Kulesi filan hiç alakası olmayacak. Hemen bir Selim yandakilere gidelim de onları alak ya. Aynen, nice, hızlıca git kanka. Arkadaşlar alttan bir link vereceğim. Molodoy'un kanalına abone olursanız da memnun olurum. Selim atlayabilir. Atlayabilir. Atladı. Kanka.
Tutamadım.
Bir tanesini attım. Geldi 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 geldi. Kırılmayalım. Kapattım değil mi? Kapattım ya. Nice. Çok güzel. Helal. Kanka blok yapalım gidelim.
Çift olma yöntemi yapsana. Şu an şunu gir. Yoksa kaybedeceğiz. Ve iki kişi geliyor.
Aynen öyle.
Ananı.
Geldim, düştü mü? Tamam. Sen nasıl tutundun lan? Geliyorlar bana. Kırdım. Kırdım. Nice. Selim arkanda. Dayımın oğlu.
Şimdi öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Aldık. Nice.
Bekle, bekle. Oğlum şu şu
<laughs> Gel gel vereyim. Gel. Hop gap alalım. Nice. <clears throat> Oğlum bu arada arkadaşlar krallık mantığı olmayacak. Kankam klon mantığı olacak arkadaşlar. Mesela parayla bölgeleri büyüteceksin. Bölgeni büyüteceksin ya da bir sürü bölge olacak.
Mesela şurası benim adam. Adam yani bölgem. Bölgem, bölgemde çiftçilik, mifçilik ya da mesela köy gibi olacak yani. Kimse senin buraya elleyemeyecek. Mesela burayı kırabiliyoruz mu? Kıramıyoruz. Mesela burası başkasının yeri. Ama kendi yerine kırabilirsin. Belki işçi mantığı olacak arkadaşlar. Mesela taş kırdıkça para kazanırsın. Yani bildiğimiz şey olacak. Al ver. Yani o kadar arkadaşlar. Zaten daha çok var arkadaşlar da şimdi mesela arkadaşlar beta süresi olacak mı? Beta süresi dediğim giremiyor. Beta iken girebiliyorsun ama sadece belirli kişiler. Bilet gibi bir şey olacak. Eyvallah kankam. Eğer bileti de almak istiyorsanız CraftRise'ın kendi kanalından canlı yayınlarda verecek diye biliyorum. Bilgim var. Turuncu kırılmış geldi kankam. Helal. Oğlum az kaldı zaten bitiririz direkt. Örneğin vereyim. Örnek vereyim mesela yani CraftRise'ın YouTuber'ları falan hep canlı yayında kodlarla bir şey yapacak. Öyle bir bilgi geldi bana. Oğlum yatak kırıldı lan. Yavşak yeşile bak. Kri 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 kri. Direkt kriye gidelim kanka. Oğlum yeşili bizmişiz ya. Ben kendime yavşak dedim lan.
Gri nerede?
Ge- Geliyor mu? Bana atladı. Bana atladı ya. <laughs> Hissettim kanka. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Discord'a katılıp hediye kazanabilirsiniz. Eğer Discord'a gelirseniz beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Oraya bir ortam oluşturuyoruz. Yani eskisi eski tayfayı toplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Lütfen gelin yani. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.